Hep et oluyor. Bunlar çıkıveriyor kemikten.
Üşüyor mu anne?
İçinde.
Kızdır demiri de bak ha buraları kıllı.
Bak tıraş oluyor ya.
Onur çok canisin gerçekten.
He.
O kadar gözüne baktın.
Tıraş oluyor, tıraş tıraş.
Şimdi de kesince hiç duygulanmıyor Allah.
Dili için bak dili için.
Diline bak.
Şimdi bunun püf noktası ne? Bunu yapmanın yenge.
Yiyor.
Tamam, iyice yakacaksın.
Ne edeceksin biliyor musun?
He.
Kaynatmadan 2 saat evvel suya ıslatacaksın.
Sonra?
Suyu da kabarır. Onu bir daha kazırsın. Karısı falan kalmaz. Tertemiz 2-3 kere yıkarsın. Düdüklüye koyarsın.
Kara koyuna bak, kara koyuna.
Salça katacaksan katarsın, tuz katarsın.
Kara koyuna bak.
Ondan sonra da pişirirsin, yersin.
Pişesiye kadar kaynatırsın.
Sarımsak.
Pişti mi çıkarırsın sarımsak kat, ne katarsan kat.
Sarımsaklı.
Limonsuz ama yapış yapış olur. Şimdi limon kattım içine.
Ha,
Yerken limon sık.
bir de limon.
Pişirdi de yerken yok.
<laughs>
<laughs>
Oğlum benim şeyin üstüne atmışsın ya.
Çok sıcak havalarda ha. 36 derece bugün.
Şu bir şeyini al ver bana da. Onun şuraları kıllı.
Eve işeyim mi?
Ya.
Eve işeyim mi?
Sizin köyde diyor video. Çoban varmış.
Karısından gitmişler de kılca.
Vallahi bilmiyorum. Aradığına göre benim kalbime öyle geldi.
Para filan demedi.
Benden telefon numarası aldı.
Neymiş o parmak?
Valla telefon et.
Koyunun içine katıver dedik kara koyunu. Allah'ım çıldırdılar bizim koyunlar.
Olur mu ne
35 Cemal'in öldüğü gün abi.
Bunu etme mi?
Burada.
Yine aldın sen bu para
Onur niye aldın onu oradan?
Onu kazıyacak o.
Ne yapacak? Temizleyecek mi? Ha, yap bakalım lan bir. Kazı bakalım. Kelleci Onur.
Bir şeyci de değil.
<laughs>
Bir kesere bulup Allah muhafaza olamayacak.
Olur olur sana.
Allah
Onun kafa her şeyi nasıl basıyor biliyor musun? Zehir gibi.
Basıyor ama hiç de bir şeyden de çaktığı yok. Yapacağı işe gitmiyor da yapmayacağı işe gidiyor.
Yapar yapar. Zamanı geldi mi yapar.
İnşallah.
Bak adam kelleyi bile kazıyor. Kim otur onun başına bu yaşta değil mi?
O çok sever onu. Kaç senedir yapmış şeklinde uğraşırım.
Doğru arpayı dayandın kat kat atıyor, atıyor.
Dur Onur, dur Onur. Koy, koy, koy bırak.
Şöyle ısıra ısıra bir yiyeceğim bunlar.
Daha yarın da satılır.
<laughs>
İyi.
Tabii o kadar satılır.
Ben oradan kirli ayaklar
Kelle.
Kafası ile ayak 500 lira gözlemesi.
Yok galiba Onur sende.
Hangi ayaklarınızı kazın da.
Yok 1500 lira.
Tabii. Bir saat uğraşıyoruz, görmüyor musun?
Şeker de alacaksınız mı?
Aman aman. İyi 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 tamam.
De alacak mısın? Kahvenin ayağı.
Anam boynuzları çıkınca nasıl oldu öyle Allah'ım.
Bundan kimse önlemez.
Yok yok.
Şimdi salyara
Çocukları reşit satacak
Keçi boynuzunu nasıl
akciğer.
orayı ya da şuraya biri
yapıyorlar ki acaba ya?
Ne?
o
Keçi boynuzunu nasıl yapıyorlar?
Biri dedim ben vekalet alacaklar şimdi.
Nasıl keçi boynuzunu? Niye keçi boynuzunu?
alırsan bir şuraya bir harcadı sadece harcamadı sağlığını kendi.
Güllü istiyor musun? Ah be.
Aldılar aldılar, koy aldılar, biz kestiler.
Güllü diyor Allah.
Daha bir de bunun çenesini ayıracaksın galiba.
Çok güzel güzel.
Çenesini mi?
He he.
Atı ver geliyor.
İkiye ayırıyor.
Arkadaşlar güller.
Çenesini ayıracağız daha.
Sen oldu benim istediğim doğru.
Hani nasıl ayıracaksın? Ayır bakalım.
Sen öyle sen.
He?
Ayır bakalım.
Daha iyice bitsin.
Birine yetki verir onlar da yani.
Kim mi?
Şey tavuğun koyunun kenarına döküver.
Satıldık ölmeden çocuklar imza şeyden sağ için herkes noterden.
Gel.
Ya pişmedi ki.
Ben niye yiyorum ya?
Ne kulak değil mi bu takımı?
Kulakları çıktı. Sen kulak diyordun. Ha, kulağını yiyebilirsin.
Yiyorlar dedim ben.
Közlenmiş geliyor.
Yiyeceğiniz mi siz?
Abi tencerede yıkanacak da pişecek öyle yiyecek.
Ay çok vahşice. Allah'ım.
Verin mi?
Hayvanın o eski halinde <laughs> eser yok şimdi.
Eser kalmadı.
<laughs> Şuna bak ya. Tanınmaz halde.
Kulak mulak.
Şimdi ağzı açılacak mı gerçi çenesi?
Şurayı da yapak.
Boynuza bak, boynuza.
Açık daha var.
Boynuzun içi gitti.
Açık daha varmış. Boynuz falan her yere çıktı gari.
Onu tepsinin üstüne basarsın. Ben dağıtma ya.
Evet, çok güzel yağacak eben şimdi.
Tamam öyle yarayacağım onu.
Bir yanda odun koyun.
Çok güzel odun kudum koçum. Sallanıyor, yaylanıyor böyle.
Çekil lan merakından Allah'ım ya.
Ana sütün altına odun var altına böyle mi vurdun?
Ana yarınca nasıl olacak bakalım. Hiç kellenin burlama bakmadıydım.
Ağzına.
Bıçakla körelde de.
Ormana girmesi de yasak oldu.
Elin kesme bakalım.
Pikniği de yasaklıyorlar.
Yasak. Ormanlarda yasak.
Evet.
Yasaklayacaklar, yangın çıkıyor.
Evet.
Piknik alanlarına giden var.
Koçun etini götüren.
Köyde her yer piknik alanı olur. Aa, şuradan çıkıver ama.
Ama yangın çıkıyor diye işte.
Yapılmışını götüreceksin. Mangal <laughs> yapmayacaksın. Ha burada yap.
Tadı çıkmıyor işte.
Ama iyi.
Şimdi ayırma zamanı.
Evet.
Ya Allah bismillah.
Hadi bakalım. Onur bunu senin çocuğuna diye niyet eden bakalım ne çıkacak içinden. Sonra bak büyüyünce dediği de desin. Ana nasıl ayrılıyor onun ağzı?
Vereyim bundan.
Ay babaanne senin kolunu zorlayacak sanki.
Öyle oluyor.
Allah. Ay kemiklere bak ya Rabbim. Ay hiç görmediydim böyle.
Ha gö. Ha kızım go.
Gördüm. E ne oldu şimdi babaanne galiba? Kız mı oğlan mı oldu? Bak bakalım.
Oğlan oldu oğlan.
Aha, Onur'un o zaman oğlu olacak evlenince.
Oğlan oldu.
<laughs> Sana niyetle açtırdım.
Nereden belli oluyor?
E ben sana niyetle dedim.
Oğlan oldu oğlan.
Bak öyle olunca oğlan oluyormuş.
Oğlan oldu oğlan.
Olursa görürüz bak bundan 10 sene sonra.
Kızım bak ayaklara, şu ayaklara.
Gördün mü? <laughs> İş sana vurdu, gördün mü?
Durun. Bak kızım da şimdi akşam oluyor.
Sana niyeten dedim, bak öyle oluyormuş. Nasıl anladın onun babaanne kız oğlun olduğunu?
Çıplak çıktı ya bak ya. Çıplak.
He.
İkinci çocuğuna.
Senin adına yaptık oğlum. Nasip benim gönlümden senin adın geçti.
Ay bu ikinci.
He Onur he.
Daha onun günü. Kime koyacağız çocuğu?
Evet.
İkinci kafa başlıyor.
Ay şimdi onu da ayıracak.
Dişleri çıkarmış, gülümsüyor.
Olacak. Bakalım bunda nasıl olacak.
Evet, ikinci.
Ağzının içi merak ediyorum. Bakalım ağzı nasıl açılacak. Vallahi eskiler de her şeyin usulünü biliyor ha.
Kız ben eski miyim?
Yo.
Gözlerim sulanıyor sadece.
<laughs> Yo sen de eskilerden öğrenmişsin o yüzden.
Ben eski miyim anam?
Sen eski değilsin de sen eskilerden öğrenmişsin.
Kapatabildin mi dede?
Kapattım.
Hadi bismillah, elin acıdı bakalım.
Sakız da çek oraya.
Aa bu ne babaanne, bakın açar.
Sakız oraya koy Onur.
Cıp cıplak. Neden biliyor musun?
Niye?
Pişmiş.
Piş.
İşte. Bir dakika o denilenler.
<laughs> Piştiği için mi?
He, piştiği için.
Tamam.
Pişmiş bir gül, pişmiş.
Ayrıldı mı?
İyi pişmiş.
He, cırt kadar ayrıldı kemiğinden.
Hem de nasıl ayrılıyor valla. Güzel pişmiş.
Öyle işte.